Sosyal Güvenlik Rehberi.
Türkiye Radyoları 1. Programı Radyo 1'den herkese merhaba. Sosyal Güvenlik Rehberi başladı sevgili dinleyicilerimiz. Saatlerimiz 17'yi 6 dakika geçiyor. Programımızı Burkan Su Geçti hazırladı. Teknik yönetimde Emin Kırık sizlere sesimizi ulaştırıyor ve ben Sinem Yıldırım Yalçın. Bugün 4C sigortalıların borçlanabileceği sürelerle ilgili sorularımız olacak konuğumuza. Konuğumuz da Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan Şube Müdürü Gülcan Çiloğlu. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Sayın Çiloğlu, bugün 4C sigortalıların borçlanabileceği sürelerle ilgili farklı sorularımız var. İlki şu: 15 Şubat 2001 tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'nda göreve başladım. Asgari tutar üzerinden askerliğimi borçlanabiliyor muyum?
Öncelikle bu soruyu cevaplamadan önce borçlanmanın tanımını yapalım. Borçlanma, emeklilik veya sigortalılık hakkı tanınmadan geçmiş hizmetlerin çeşitli kanunlarda öngörülen kurallara uyularak sigortalılar tarafından primleri ödenmek suretiyle emeklilik işlemlerinde nazara alınmasına yönelik hizmet saydırma ya da hizmet satın alma işlemidir. 4C sigortalıları açısından borçlanma yapılabilmesi için öncelikle kişinin statüsünün çok iyi bilinmesi gerekmektedir. Statüsüden neyi kastediyoruz? Hepinizin bildiği gibi 1.10.2008 tarihinden itibaren 5510 sayılı kanun yürürlüğe girdi ve 3 Sosyal Güvenlik Kurumu birleşti. SSK, Bağkur Emekli Sandığı.
Hı hı.
SSK'ya kanunda 4A sigortaları şeklinde tanımlandı. Bağkur 4B, kamu görevlileri de yani devlet memurları da 4C sigortaları açısından 4C sigortalısı olarak tanımlandı. Bundan sonraki cevap verirken kamu görevlilerini kastettiğim zaman 4C sigortalı şeklinde devam edeceğim. Statü belirlerken dedik, şimdi 1.10.2008 tarihinden önce göreve başlayan devlet memurları hakkında 5434 sayılı kanun hükümleri uygulandı. 1.10.2008 tarihinden sonra ise 5510 sayılı kanun uygulandı.
Hı hı.
Her iki kanun borçlanmanın hesaplanması konusunda aynı şeyi söylemiyor. Yani eski memurlar haklarında 5434 sayılı kanun hükümleri uygulanan memurların borçlanma hesapları göreve girdikleri derece, kademe, varsa ek gösterge, bunların hepsi yürürlükte olan katsayıyla çarpılarak bulunuyor.
Hı.
Burada sigortalımız 15.2.2001 tarihinde göreve başladığında 1.10.2008 tarihinden önceki bir tarih, yani hakkında 5434 sayılı Kanun hükümleri uygulanması gerekiyor. Dolayısıyla bu sigortalımızın asgari tutar üzerinden askerliğine borçlanması mümkün değil.
Evet.
5510 sayılı kanunun geçici 4. maddesi uyarınca kanunun yürürlüğe girdiği 2008 yılı Ekim ayı başından sonra başlamış olsa idi, bu kişi asgari ve azami tutar arasında seçeceği tutar üzerinden borçlanma tutarı hesaplanacaktı.
Hı hı.
Borçlanmasını da bu şekilde yatırabilecekti.
Sayın Çiloğlu, bir başka sorumuzla devam edelim sohbetimize. Göreve başlamadan önce hiç çalışmadım, prim ödemedim, çalışmadığım bu süreyi borçlanabilir miyim?
Bu da çok sıklıkla rastladığımız konulardan birisi. Borçlanmanın tanımı kanunda yapılmış ve biraz önceki soruda da ilk önce tanımı yapmıştık.
Evet.
Kanunda kimlerin hangi süreleri ne zaman borçlanacağı yazılmış. Bu hizmetin borçlanabilmesi için de sigortalılık kapsamında olmaması, yani borçlandıracak sürenin primsiz olması, bu hizmetin borçlanma yolu ile fiili hizmete ekleneceğine dair kanun hükmünün bulunması, sigortalının borçlanma isteğini kurumumuza bildirmesi gerekmektedir.
Hı hı. Evet.
Bu nedenle çalışmadan boşta geçen süreleri borçlandıramıyoruz maalesef.
Peki borçlanma müracaatı nasıl yapılıyor? Mutlaka Sosyal Güvenlik Kurumu'nun herhangi bir birimine gitmek gerekiyor mu?
Hayır, eskiden evet posta yolu ile ya da fiilen herhangi bir Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüğü'ne, il müdürlüğüne müracaat etmek gerekiyordu. Ama 2017 yılından itibaren biz tüm borçlanma müracaatlarını E-Devlet üzerinden alabiliyoruz. E-Devlet'ten başvuru yapabildikleri gibi sigortalılar aynı zamanda halen çalışıyorlar ise kurumların aracılığı ile hizmet takip programı üzerinden müracaat yapabiliyorlar ya da yine posta yoluyla gönderebiliyorlar. Dolayısıyla herhangi bir SGK ya da İl Merkez Müdürlüğü'ne gitmeleri gerekmiyor.
Bir 4C sigortalısı askerlikte geçen sürelerini borçlanmak istiyor. Peki bu borçlanma başvurusunu ne zaman yapmak zorunda?
Hizmet borçlanması isteğe bağlı.
Hı hı.
5434 sayılı kanundan biraz önce bahsetmiştik. 5510 ve 5434 sayılı kanun yine müracaatlarda da aynı şeyi söylemiyor. Statüsü 5434 sayılı kanun ise hakkında 5434 sayılı kanun hükümlerini uygulayacaksa bu kanuna tabi çalıştıkları süre içinde her zaman yazılı posta yoluyla E-Devlet üzerinden hitap aracılığıyla müracaat borçlanma başvurusunda bulunabileceklerdi.
Evet.
Ancak 6 aylık bekleme süresini de açıklamak istiyorum. Burada halk arasında 6 ay bekledikten sonra emekli olabiliyorum ancak borçlanma yaptıktan sonra, yani hepimiz duymuşuzdur.
Hı hı.
5434 sayılı kanunun 102. maddesi bu bekleme süresini açıklamış. İstekle emeklilik talebinde bulunmadan en az 6 ay önce borçlanma işlemlerini yapmış olması gerekiyor sigortalıların. Resen maluliyet, yaş haddi sebebiyle emekliye ayrılanlar görevleriyle ilişkilerinin kesildiği tarihten itibaren 6 ay içerisinde kendileri, 5434 iştirakçısıyken ölenlerin ölüm tarihinden itibaren 6 ay içinde dul yetimleri borçlanma talebinde bulunabilirler.
Hı hı.
Sigortalı borçlanma isteğinde bulunduktan sonra 6 aylık bekleme süresini doldurmadan emekliye ayrılmış ise, yani bazen borçlanma yapıyorlar, parasını da ödüyorlar ama gidip işte birkaç ay sonra bu bilgiyi bilmedikleri için bazen kurumlar da gözden kaçırabiliyor.
Hı hı.
Emeklilik için müracaat ediyorlar. Böyle durumlarda borçlandırılan hizmet dışında istekle emekliye ayrılabilmek için gerekli olan, 5434 için konuşuyorum, onun için 20 ve 25 yıldan bahsedeceğiz. Kadın ise 20, erkek ise 25 fiili hizmet yılını tamamlamışsa bu hizmetler üzerinden aylık bağlanıyor, borçlanma ise iptal ediliyor.
Evet.
Ancak borçlandırılan hizmetler dışında kalan fiili hizmeti aylık bağlamak için gereken sürelerden az olanların ise örneğin erkek sigortalı 23 yıl 2 ay hizmeti var ve 2 yılda hizmet borçlanmasını yapmış. Borçlanılan süreyle birlikte 25 yılı var. Bu emeklilik için müracaat ettiğinde borçlanması iptal edilmeyecek. Bu kişi ya görevine dönerek 6 aylık süreye çalışacak ya da açıkta, yani hiç işe gitmeden, tekrar işe başlamadan açıkta bekleyecek, yani evinde oturacak, 6 ayın sonunda açıktayken emekliliğe sevkini isteyecek.
Hı hı.
Yani burada tekrar emekli olmak için 6 ayın sonunda mutlaka müracaat arıyoruz. Burada şu çok önemli. Kişi 6 ay bekleme süresine tabiydi.
Evet.
Evde oturdu, bekledi. 6 ayın dolduğu tarihte de müracaat etmedi. Nasıl olsa benim bir emeklilik müracaatım vardı. Ona göre 6 ayın dolumundan sonra SGK bana aylık bağlar diye beklemeyecekler. Çünkü o aylık bağlama talebi yerine getirilemedi. Şartlardan birini gerçekleşmemişti.
Hı hı.
Dolayısıyla burada tekrar 6 aylık bekleme süresinden sonra müracaat çok önemli.
Evet.
Yine hakkında, yani 1.10.2008'den sonra ilk kez devlet memuru olmuş ise kişiler burada bu bekleme süresine tabi değiller.
Hı hı.
Yani siz ilk kez 1.10.2008'den sonra devlet memuru olmuş iseniz borçlanmanızı emekli tahsis talebinden önce her zaman müracaat ederek yapabiliyorsunuz. Paranızı ödedikten sonra herhangi bir bekleme süresine tabi değilsiniz. Borçlanma tutarını ödediğiniz tarihten itibaren emeklilik talebinde bulunabiliyorsunuz. Tabii ki burada kanun öngördüğü yaş ve hizmet koşulunu mutlaka tamamlamak gerekiyor.
Evet.
Aynı zamanda haklarında 5510 sayılı kanun hükümleri uygulanan sigortalıların borçlanma başvurusu yaptıkları tarihte fiilen görevde olma şartı da aranmıyor. 5510 olanlarda doğum borçlanması hariç fiilen çalışıyorken müracaat edebiliyorlar. Görevden ayrıldıktan sonra doğum borçlanması hariç borçlanmak için müracaat edemiyorlar. Çünkü maalesef 5434 sayılı kanun kimlerin borçlanacağını yazmış demiştik. İştirakçı iken müracaat edenlerin borçlanmasının yapılmasına müsaade ediyor.
Sayın Gülcan Çiloğlu, madem doğum borçlanmasından da söz ettiniz, doğum borçlanması ile ilgili de sizden bilgi alalım.
Doğum borçlanması 5510 sayılı kanunun 41. maddesinin A bendi ve tanımlanmış. Yine 11.9.2014 tarihinden itibaren devlet memurlarına da dahil 4A, 4B, 4C sigortalılarına, sigortalı kadına 3 defaya mahsus olmak üzere her doğum için doğum tarihinden itibaren geçen en fazla 2 yıllık süreleri, bu sürelere uzun vadeli sigorta kolları açısından sigortalı sayılmaması, çocukların yaşaması şartıyla borçlandırılmaktadır. Burada 3 tane yerine getirmeleri gereken husus var. Bir, 2 yıllık süre, doğumdan sonraki 2 yıllık süre prim ödenmemiş olacak. Aralarda çalıştı kişi, doğum yaptı, bir sene evdeydi. Sonra işte 4A, 4B ya da 4C çalıştı. Tekrar primsiz geçen süreler var. Biz primsiz geçen süreleri borçlandırabiliyoruz.
Hı hı.
Yani bazen şöyle sorular da sorulabiliyor. Kişi diyor ki ben doğum borçlanması yaptım, bu sürede de çalıştım, çocuğuma da annem baktı. Ben kanun bana 2 yıllık borçlanma hakkı vermiş. Geleyim ben bu borçlanayım. Bu 2 yıllık sürede 4 yıl hizmetim olsun. Maalesef öyle bir şey yok.
Evet.
Primsiz geçen süreler borçlandırılıyor. Çocuğun mutlaka yaşaması şartı getirilmiş. Allah korusun bir yılın sonunda çocuğu kaybetti. O zaman 2 yıllık süre değil, çocuğun ölüm tarihinde borçlandırılacak süre silmiş olacak. Yani bir yılı borçlanabilecek. Bunun yanı sıra yine hakkında 5434 sayılı kanun hükümlerinde uygulanıyor demiştik. Yani burada doğum borçlanması açısından eski ve yeni memur ayrımı yapılmamış. Burada bir pozitif ayrımcılık yapılmış ve hakkında 5434 sayılı kanun hükümleri uygulanan kadın sigortalıya da doğum borçlanması yapma hakkı getirilmiş.
Bunların borç tutarı kuruma yazılı olarak başvurdukları tarihteki öğrenim durumu itibariyle tabi oldukları personel kanunlarında yer alan hükümlere göre belirlenecek göreve giriş derece kademeleri üzerinden hesaplanıyor. Varsa ek gösterge dahil ediliyor.
Hı hı.
Haklarında 5510 sayılı kanun hükümleri uygulanan kadın sigortalılar ise asgari azami tutar arasında bir tutar seçiyorlar. Bu tutar üzerinden borçlanmaları hesaplanıyor. Borçlanma tutarlarını bir ay içerisinde, tebliğ tarihinden itibaren bir ay içerisinde ödemeleri bekleniyor. Ödemezler ise borçlanma iptal ediliyor. Tekrar müracaat edilmesi gerekiyor. Yani bu sonsuza kadar sürebilir.
Evet.
Bir defaya mahsus, iki defaya mahsus değil doğum borçlanmalarında. Borçlandılar. Kendilerine tebliğ edildi borç tutarı. Tebliğ tarihinden itibaren bir aylık süre vardı. Bu bir aylık sürede ödeyemediler, bir şekilde kaçırdılar.
Hı hı.
Tekrar müracaat etmeleri halinde yeniden ettikleri süreler, borçlanma tutarları hesaplanıyor ve yine tebliğ tarihinden itibaren bir ay içerisinde borçlarını yatırmaları bekleniyor. Bir de mutlaka hangi birden fazla çocuk için borçlanacaklar ise mutlaka çocuklarının hangi çocuk için borçlanacaklarını yazmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu süre bakımından çok önemli. Biliyorsunuz yaş kanunu 22.5.2023'e göre kişilerin emekli olma koşulları belirleniyor. Bu tarihten önceki bir çocuğu borçlanmak kişiye avantaj sağlıyor, emeklilik yaşının belirlenmesi açısından. Bir de C
Evet, sen buyurun devam edin.
<laughs> bendi kapsamında da tescil edilmiş olma şartı gerekiyor. Kimler doğum borçlanması yapabiliyor? 4. maddenin 1. fıkrasının A bendi kapsamında B bendi ve C bendi. Bütün kadın sigortalılar yapabiliyor demiştik.
Hı hı.
A bendi kapsamında borçlanma yapabilmesi için tescil edilmiş ve adına kısa ve uzun vade. Burada özellikle bunu söylemek istedim. Kısa vade primi ödeyen kadın sigortalı da sonraki tarihte borçlanma yapabiliyor. Doğum borçlanmalarında çocuğun doğumundan önce mutlaka sigortalılık aranıyor.
Evet.
Sigortalılıkta 4A açısından hem uzun vade hem de kısa vade sigorta kollarına prim ödemiş kadın sigortalı bu tarihten sonraki Çocuğu borçlanabiliyor. Bu aslında şöyle bir avantaj. Siz lisede ya da üniversitede staj yaptınız.
Hı hı.
Staj süresince kısa vade prim ödeniyor. Hani direkt kanunlara boğmadan söylemek istiyorum. Kısa vade prim ödeniyor. Sonra siz işte evlendiniz ve çocuğunuz oldu. Sonraki bir tarihte geldiniz 4A, 4B ya da 4C sigortalı oldunuz. Bu staj yaptıktan sonra doğurduğunuz çocuğu borçlanma hakkına sahipsiniz.
Evet.
Eğer şöyle olsaydı staj yok, hiç prim ödenmemiş, çocuk doğmuş, çocuktan sonraki bir tarihte ilk kez sigortalı olduysanız öncesinde bir kısa ve uzun vade primi ödenmemiş ise maalesef bu doğumlardan dolayı borçlanma yapamıyorsunuz.
Sayın Gülcan Çiloğlu, sizi de bir soluklandıralım.
Yine hakkım... Buyurun.
Şimdi sosyal güvenlik sözlüğünü dinleyelim, ardından sohbetimize devam edelim.
Hı hı. Tamam.
Sosyal Güvenlik Sözlüğü.
Daimi iş yeri. Sigortalı sayılanların maddi olan ve olmayan unsurlarla birlikte ticari, sınai, zirai veya mesleki bir faaliyetin sürekli olarak icrası amacıyla tahsis edilen veya bu faaliyetlerde kullanılan yere daimi iş yeri denir.
Sosyal Güvenlik Rehberi devam ediyor.
Saatlerimiz 17.23'ü gösteriyor sevgili dinleyicilerimiz. Bugün 4C sigortalıların borçlanabileceği sürelerle ilgili sorularımız var demiştik. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan Şube Müdürü Gülcan Çiloğlu telefonun diğer ucunda. Sayın Çiloğlu, peki kişiler borçlanmak istedikleri süreye ilişkin borçlanma tahakkukunu E-Devlet üzerinden kendileri oluşturabiliyor mu?
Evet, oluşturabiliyorlar. 2017'de bütün işlemlerin başvurularını E-Devlet üzerinden almaya başladık. SGK olarak 4C sigortalının borçlanma işlemlerinde.
Hı hı.
2018 yılından itibaren de doğum borçlanması ve askerlik borçlanması en çok yapılan borçlanmalardan. E-Devlet üzerinden de kişilerin kendi tahakkuklarını oluşturmak, oluşturdukları tahakkuklara ait paraları da ödemelerini sağladık aynı gün içerisinde. Yani enerji ve emek, para harcamadan bilgisayarın başında devlet şifreleriyle giriş yapıyorlar. SGK'yı seçiyorlar.
Hı hı.
Kurum olarak SGK'yı seçtikten sonra Bu 4C sigortalıları için tabii ki son kez 4C sigortalısı olan kadın sigortalının doğum sonrası primsiz geçen süreleri sekmesini seçerek doğum borçlanmasını yapıyorlar. Son kez 4C sigortalısı olanların er veya erbaş olarak silah altında veya yedek subay okulunda geçen sürelerini seçerler ise de askerlik borçlanmasını yapıyorlar. Burada kişiler kendileri sahiplerine de aynı işlemi yaptırdık. Yani hak sahibi annesi, babası ya da eşi vefat etti. Bu yetim olarak borçlanma yapıp borçlanma yaptıktan sonra da hizmet birleştirmesi yaparak emeklilik hakkını elde etmek istiyorsa hak sahibi de E-Devlet üzerinden kendi E-Devlet şifresiyle girerek bu sekmelerden kendi borçlanma tahakkukunu oluşturabilir. Oluşturduğu tahakkuku da bankalara yatırarak borçlanma işlemini gerçekleştirebilir. Burada tabii ki sigortalıların kendilerine bu işlemi yaptırdığımız için bazı kontroller var. Daha doğrusu tüm kontroller yapıyoruz.
Hı hı.
İşte biraz önce doğum borçlanmasında bahsettiğim tescili var mı, primi ödenmiş mi, hangi statüde prim ödeniyor?
Evet.
Bu kontrollerden herhangi birinde yerine getirmemiş kişilerin bu borçlanma türü için hangi borçlanma türüne müracaat ediyorsa başvurusu alınıyor. Borçlanma tahakkukunu oluşturamadıklarını başkanlığımız tarafından durumunun inceleneceği bilgisi dönülüyor yine E-Devlet üzerinden. Bu işlemlerin hepsini hem E-Devlet üzerinden tahakkuk oluşturma hem de borçlanma işlemini tahsis talebinden sonra yapamıyorlar.
Hı hı.
Yani emekli olduktan sonra siz herhangi bir süreyi borçlanamazsınız.
Evet.
Maalesef tahsis talebine kadar borçlanma işlemlerini yapabiliyorlar. Bunu da buradan söylemek istedim.
Sayın Çiloğlu, peki bir kişi borçlanma müracaatını yapmadan önce borçlanacağı süreye ait borç tutarını da öğrenmek istiyor. Bunun için ayrıca dilekçeyle başvuru yapması gerekiyor mu?
Bunun için de dilekçeyle başvuru yapmasına gerek yok. Yine E-Devlet üzerinden biz kişilerin borçlanma tutarlarını görebilsinler diye bir sekme açtık.
Hı hı.
Yani kişiler bankadan para çekmek istediklerinde acaba ne kadar para çekersem ne kadar ödeyeceğim şeklinde Google'dan arayıp işte borç hesaplama vesaire gibi hesaplama araçlarından ne kadar çekerlerse ne kadar ödeyeceklerini görebildikleri gibi SGK'ya borçlanmadan önce yine E-Devlet şifreleriyle girip arama kurum olarak SGK'yı seçtikten sonra arama motoruna borçlanma tutarı görme şeklinde yazıp aratırlarsa direkt karşılarına borçlanma tutarlarını hesapladıkları bir alan gelecek.
Hı hı. Evet.
Burada kişinin durumuna göre, çünkü hani 4A sigortalısı mı, 4B, 4C hangi statüde sigortalıysa o statüsünü girmesi, asgari azami arasında tutarını seçmesi, yine 5434 sayılı kanuna tabi ise derece kademe girmesi bekleniyor.
Hı hı.
Derece kademesine de girebileceği, hani bilmeyebilir kişi benim derece kademem neydi, göreve başlayış derece kademem neydi? Yan tarafta bu öğrenim durumu itibariyle göreve giriş derece kademelerinin yer aldığı her bir ünvana göre bir çizelge hazırladık. O çizelgeye tıklayarak, yani öğretmense kişi orada öğretmenin göreve giriş derece kademesini görecek. Mühendisse mühendisin de göreve giriş derece kademesini görecek.
Evet.
O bilgiden de faydalanarak derece kademesini girip yeni memursa ya da 4A 4B sigortalısı ise asgari ve azami tutar arasında birini seçerek, bir tutar seçerek borçlanma tutarını kendi hesaplayacak.
Hı hı.
Bu bize şöyle bir avantaj da sağlayacak. Yani gün içerisinde gelen telefonların %20'si de ben askerlik borçlanması yapmak istiyorum. 5 ay borçlanırsam ne kadar öderim? Bu sorulara bizle muhatap olmadan ya da işte herhangi bir şekilde telefonun başında beklemeden E-Devlet'ten yine öğrenebilecek.
Sayın Çiloğlu, çok teşekkür ediyoruz. Böylelikle programımızda noktalayacağız. Bugün 4C sigortaların borçlanabileceği sürelerle ilgili sorularımız oldu size. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar dileriz işinizde.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Sağ olunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan Şube Müdürü Gülcan Çiloğlu'ydu konuğumuz ve böylelikle Sosyal Güvenlik Rehberini noktalıyoruz.